Ananya Mehra güçlü bir iş imparatorluğunun sahibinin kızıydı. Gerçek bir elit, üst sınıf varis. Ama kuryelik yapan sevgilisi Arjun Sharma için lüks hayatından vazgeçti. Gerçek kimliğini gizledi ve sadece evlilik için para biriktirmek adına günde 10 küçük işte çalıştı. Ananya gerçek aşkını bulduğunu sanıyordu. Fakat bilmediği şey bu ilişkinin baştan sona dikkatlice planlanmış bir yalan olduğuydu. Bir gün yarı zamanlı olarak bir televizyon kanalında çalışırken Arjun'un büyük sırrını öğrendi. Arjun aslında bir kurye değildi. Sharma grubunun gerçek varisiydi. Arkadaşlarından Arjun'un onunla sadece eski sevgilisi üniversitede onu terk ettiği için birlikte olduğunu öğrendi. Yani Ananya aslında sadece bir yedek, ucuz bir teselli ödülüydü. 3 yıl önce Ananya ailesinin ayarladığı evlilik ittifakını reddetmişti. Babası öfkelenerek onu evden kovdu. İşte o zaman Arjun hayatına girdi. Onu zalim bir patronun elinden kurtardı. Kendisini kurye olarak tanıttı ve yanında kaldı. Yavaş yavaş ikisinin arasında aşk doğdu. Ailesi onun bir kurye ile olduğunu öğrenince onu ikna etmeye çalıştı. Ama Ananya inatla ben sadece Arjun'u seçeceğim dedi. Gerçek ortaya çıktığında ise kalbi paramparça oldu. Arjun'un verdiği ahşap yüzüğü fırlatıp attı ve ailesinin istediği görücü usulü evliliği kabul etti. Tek şartı bu evliliğin Sharma ailesiyle hiçbir bağlantısı olmamasıydı. Çok geçmeden Arjun'un eski sevgilisi Simran Kapoor Hindistan'a geri döndü. Her şey alt üst oldu. Arjun Simran'a öylesine takıntılı hale geldi ki Ananya onun kendisine aslında ne kadar ilgisiz olduğunu fark etti. Hatırladı, kendisi yaralandığında Arjun ona yalnızca yüzeysel bir şekilde bakmıştı ama Simran küçük bir kırık yaşadığında Arjun dünyayı ayağa kaldırmıştı. Ananya bir partide garsonluk yaparken Arjun tüm restoranı Simran'ın hoş geldin partisi için kiraladı. Utanç içinde Ananya yanlışlıkla içki döktü ama Arjun onu herkesin önünde tanımıyormuş gibi sorguya çekti. Ardından daha da büyük aşağılamalar geldi. Arjun Simran'a kraliçe gibi davranırken Ananya'ya borcunu ödemek bahanesiyle hakaret ettirdi. Daha sonra Simran Ananya'yı rezil etmek için bir tuzak kurdu. Ananya kurtuldu fakat kötü şekilde yaralandı. Gerçeği anlatmaya çalıştığında Arjun onu kıskanç olmakla suçladı. Ananya ameliyatını hastanede tek başına geçirdi. Ertesi gün suçluluk duyan Arjun ona bir pasta getirdi. Ama o pasta bile aslında Simran'ın istemediği bir hediyeydi. Doğum gününde Arjun onu bir çanta almak için alışveriş merkezine götürdü. Fakat bir avize düştüğünde Arjun Ananya'yı görmezden gelip Simran'ı kurtardı. İşte o an Ananya'nın kalbi tamamen kırıldı. Gerçek şuydu. Arjun'un gerçek kurtarıcısı ve ilk aşkı aslında her zaman Ananya olmuştu. Üniversitedeki yangın kazasında Arjun'u kurtaran oydu. Fakat Arjun kendine geldiğinde yanlışlıkla onu Simran sanmıştı. İşte bu yanlış anlama tüm hayatlarını mahvetmişti. Ananya bunu hatırladığında duygularına hakim olamadı. Eski hatıralarını parçaladı ve bir duvara son bir not bıraktı. Arjun döndüğünde o notu gördü ve gerçeği anladı. Pişmanlığa gömüldü. Ama o zamana kadar Ananya hayatından çoktan kaybolmuştu. Birkaç gün sonra yüksek profilli bir etkinlikte Arjun büyük bir şok yaşadı. Çünkü orada Ananya'yı gördü. Artık basit bir kız olarak değil, en zengin iş imparatorlarından birinin kızı olarak. Şimdi asıl soru şuydu. Ananya, Arjun'u affedip ona bir şans daha verecek mi? Yoksa hayatına bambaşka biriyle yeniden mi başlayacak?